Hüda'ya açmışız ellerimizi, hep beraber gönülden amin diyoruz. Hüda'ya açmışız ellerimizi, hep beraber gönülden amin diyoruz. Ya Rabbi sen bizi mağfiret eyle, Ya Rabbi sen bizi cennetlik eyle. Sakındır sen bizi şirkten tağuttan, arındır sen bizi tüm günahlardan. Sakındır sen bizi şirkten tağuttan, arındır sen bizi tüm günahlardan. Allah yolunda cihat bizim gayemiz, Kur'an ve sünnet bizim rehberlerimiz. Allah yolunda cihat bizim gayemiz, Kur'an ve sünnet bizim rehberlerimiz. Ya Rabbi sen bizi mağfiret eyle, Ya Rabbi sen bizi cennetlik eyle. Sakındır sen bizi şirkten tağuttan, arındır sen bizi tüm günahlardan. Sakındır sen bizi şirkten tağuttan, arındır sen bizi tüm günahlardan. Hor görülsek de biz düşsek hep sefil, Rabbimize kavuştuk içtik selsebil. Hor görülsek de biz düşsek hep sefil, Rabbimize kavuştuk içtik selsebil. Ya Rabbi sen bizi mağfiret eyle, Ya Rabbi sen bizi cennetlik eyle. Sakındır sen bizi şirkten tağuttan, arındır sen bizi tüm günahlardan. Sakındır sen bizi şirkten tağuttan, arındır sen bizi tüm günahlardan. Resul'e, Ömer'e, Ebu Bekir'e, Ali'ye, Osman'a zafer nasip et. Resul'e, Ömer'e, Ebu Bekir'e, Ali'ye, Osman'a zafer nasip et. Ya Rabbi sen bizi mağfiret eyle, Ya Rabbi sen bizi cennetlik eyle. Sakındır sen bizi şirkten tağuttan, arındır sen bizi tüm günahlardan. Sakındır sen bizi şirkten tağuttan, arındır sen bizi tüm günahlardan. Kevser'in başında gel buluşalım, İnat etme şu küfrün bataklığında. Kevser'in başında gel buluşalım, İnat etme şu küfrün bataklığında. Ya Rabbi sen bizi mağfiret eyle, Ya Rabbi Sen bizi cennetlik eyle.
Sakındır sen bizi şirkten tağuttan, arındır sen bizi tüm günahlardan. Sakındır sen bizi şirkten tağuttan, arındır sen bizi tüm günahlardan. Hamd sana Allah'ım, senalar sana. Hamd sana Allah'ım, senalar sana. Canımız uğruna fedadır feda. Hamd sana Allah'ım, şükürler sana.